Abi fark etmez.
Ne Erzurumlu diyor. Ya biliyorum da.
Plunder. Secure cash by completing contracts, looting, or eliminating targets.
Parka gidelim, parka parka parka.
Tamam tamam direkt park. Ama önce betona mı çıksak?
Tamam betona çıkalım hadi, beton daha yakın. Sona inek sıka sıka beton bloktan öyle öyle.
Lan yani beton derken parktaki betondan bahsetmiştim. Şundan.
Şu atladın mı sen?
Atladım.
Tamam ben de atladım, geliyorum. Ben de beton blok zannediyorum.
Yok. Yok beton derken aslında oraya çıktık mı burada daha güzel şey oluyor. Aşağıya da ilk çıkanları da alıyor.
Arkandan üç tane adam geliyor. dört tane.
Betona mı?
Aşağıya direkt parka iniyorlar. Biri betona geliyor.
Moving.
Vazgeçti, bu tarafa gidiyor bir tanesi.
Moving.
Bir tanesi betona geliyor abi şurada.
Moving. Disregard last.
Tamam birini yedim.
Başaramayacağım, başaramayacağım, başaram. Başardım.
Başarırsın, başarırsın. Mermi attım buraya. Teyzeoğlu hemen şey yapmalısın. Al zırh attım. Gidelim yavaş yavaş oraya.
Enemy dropping into the A O.
Adam geliyor, adam geliyor. Onu, önce onu yiyelim.
Ben F P S on dörtte takılıyor.
Enemy soldier incoming.
Tamam yedim onu.
Baba aşağıda bir şey açıyor. Sen aşağı mı atladın?
Enemy soldier incoming.
Aşağı atladım. Bir tane adam geldi. Osman kapıyı açayım, sen içeri salla.
He, hazırım.
Hazırla.
Rocket away! Molotov out! Rocket away!
Enemy soldier incoming.
Adam geldi.
Lan! Beni nasıl öldürdü?
Tamam onu aldım ben abi.
Oha şerefsiz.
Oha oha, yukarıdan başkası geldi.
Seni niye diyor da?
Ee.
İçeride pusuyorlar Osman. Yakın olursa gidelim alalım onları.
Oha, militarideyiz abi.
Şu içeride kart da var.
Ne?
Vallahi kart da var içeride. Bu helikopter yok mu helikopter?
Var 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 var.
Al al helikopteri al. Ben havada binerim.
Tamam iyi.
Extraction is standing by. Mark an L Z for pickup.
Son mermi tuttu kocayı be. Önüne ceset düştü Osman. <laughs>
I'll be the pilot.
Geldim geldim geldim.
Ya sen sür, ben şey atarım.
All right, passenger.
Bazuka atarım.
I will be the pilot.
Dışarıdaki çalıştırıyorum helikopteri.
<laughs> Şey, mermi atsaydık keşke ya.
Aha.
I'm taking fire!
Üf üf nasıl kaçıyorum mermilerden bak.
Çok fenasın abi.
Lan.
Enemy team is tracking your position.
Aha senin başını ölü koydu abi.
Onlar benim başıma koyar anca o zaman. <laughs> Bak lan.
Tamam. Tamam.
Lan. Oğlum sıkıyorlar lan. Bak adam çıktı. Biçeceğim.
Biç biç, ben bir tane
Enemy soldier incoming.
An tutturamadım.
Rocket away!
Adam var. Osman damda adam var. Bak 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 bak.
Rocket away!
Ayrıldı mı?
Yok bayılmadı.
Üf üf.
I'm taking fire!
Osman C'ye basıp öbür koltuğa geçmen lazım. Yok aşağı düşersin. Dur dur dur. Geldik ha. Bunlar acaba hala burada mı ya?
Hala cuin cuin yapıyor.
Şuraya ineceğim. Ha buradalar iyi. Helikopter patlamasın diye buraya bırak.
Fatih abi dur mermi atayım gel.
Ama çabuk ol, aşağıdan gitmek üzere bunlar. Osman adam orada bak. Osman buradalar, gidiyorlar.
Dur abi gidiyorlar mı, içeri mi geçtiler?
Rocket away!
Burada burada burada.
Aha. Anladım. Enerjisi yok.
Hadi be, sağdan geldi ya.
Ya adamın enerjisi yok, beni vurmuş ya. Osman ölmemen lazımdı, ölmüştün.
Target down!
Öldüm abi ya.
Benim silah niye böyle at, çok çabuk bitti mermisi ya bu sefer? Dört.
Yetişir miyiz oraya?
Bilmem. Daha atlamadım ben. Çüş. Airport'a atmış bizi ya. Şurada adam var, peşine iniyorum.
Nerede?
Uçağın oradayım.
Tamam geliyorum. Abi şurada bir adam elektrikli elektrikli bir şeyler atıyor.
Moving.
Lan. Lan şunun arkasına kaçayım dediydim, vuruldum. Mevziye inemedim ya. Saklan saklan saklan. Saklan.
I've got you!
Gelen var ha, dikkat et.
I'm taking fire!
Enemy dropping into the A O.
Abi adam burada bak.
Medical supplies here.
Enemy U A V overhead.
Rocket away!
Aha. Osman yere yatman lazım ama dur.
Rocket away!
Me mevziye kaçacağım gene. Öldüm öldüm öldüm.
Abi sen öldün, ben, ben uçağın içindeyim.
Tamam tamam. Tamam tamam sen orada dur. Az sonra sıçar böyle o kafama. Yok elleme, sıçsın gübre işte taş çıkar belki. Ne yapıyorsun lan kafamda? Cırrrr yapıyorum. Aha sıçtı. Hissettim ki hissettim, ısla, ıslaklık geldi. O zaman işedi. Adam kafamdan işemedi, sıçmalı hain yaptı. Osman bunlara şimdi arkadan dalıyorum ben. Sen oyala onları.
Lan.
Aa, aynı anda birbirimiz. Aa, burada adam lan.
Contact!
Buna roket aşağı çekiyorum bunu ha.
Aha.
Enemy U A V
Güzel.
Ana.
overhead.
Nasıl öldüm ben?
Sen mi öldün?
Ee? Başka bir adam vurdu ya.
Neyse olur öyle şeyler. Neyse yakınız oraya.
I'm back online.
Bayağı bir yakınız abi.
Yani çok uzak değiliz sanırsam. Evet şurada adam var. Buraya doğru iniyoruz.
Ha?
Ne oldu? Oha beş yüz metre Osman nasıl geleceğim?
I see the device.
Bu adamlar nereden geldi? Nasıl vurdu beni? Aa. Bak ya, benden önce şeye binmiş.
I'll fly. Come on.
Helikoptere bindiği için ben öldüm.
Enemy attack chopper is in the A O. Bring it down and recover the cash.
Bana doğru gelen yok değil mi?
Ya Allah Allah.
Kim vurdu lan seni yolda?
Kendi kendime kırdım ayağımı.
Dur bakayım uzak mısın? Yok yok geldim. Osman geliyorum. Bir tane adam öldürdüm yolda.
You stand! Fight!
Al bunu. Osman al bunu da yelek yelek.
Fatih abi solumuzda ara- kamyon var.
Rocket away! Rocket away!
Şurada adam indirdi.
Moving!
Of.
Biri de tavanda.
Nereye? Adam mı indi?
Evet şurada.
Enemy dropping into the A O.
Gördüm. Yelek gitti.
Ha siktir.
Lan oğlum.
Rocket away!
Lan.
Rocket away!
Ya ben de. Ha, oha ceset fırladı. Dur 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 dur, iyiyim iyiyim, sıkıntı yok.
I've been hit!
Oha adam tek attı.
I've got you!
Enemy U A V overhead.
Helikopter düşürürken.
Osman sen beni kurtardın, adam beni vurdu ya.
He.
Ama şey yapamamıştı.
Enemy dropping into the A O.
Bak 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 abi sağımızda adam var.
Beni tam
Şuraya adam indi ha.
Moving.
çukura atlamış. Aşağı atladı be.
Aşağı.
Osman bak burada adamlar iki tane.
I'm moving.
Biri de burada bak.
Moving.
Hemen aşağı.
Enemy dropping into the A O.
Arkamızda adam geldi.
I've been hit! Rocket away! Molotov out!
Hı. Evet diyor tabii. Aç oğlum paraşütünü. Osman adam bu tarafta arkanda.
Enemy soldier incoming.
Enemy contact!
Canı yandı. Öldü mü o?
Yok.
Bak karşıdan nişan alıyorlar bana. O tamam.
Tamam öldü.
Hostile dropping into the area.
Tamam. Şunun içinde adam.
Watch the skies.
Mark out. I'm going.
O bir tane de çatıda var.
Enemy U A V overhead.
Rocket away!
Ulan ne çektim lan öyle.
Abi içeriden adam çıktı aşağıdan.
Rocket away!
Lan ölsene lan.
Oo çantaya bak. Paraya bak adamdaki. Alacağım onun parasını. Oha dört çanta.
Çüş.
dört yüz bin para çıktı adamdan lan. Adam geldi Osman arkanda.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Hani nerede?
Bak havada.
Enemy dropping into the A O.
Bunu yersin.
Oha.
<laughs> Adam yazık oldu.
Ne yaptın adamı?
Adam yazık oldu Osman. Lan karşıda adam kalmadı lan. Hepsini temizledik.
Al mermi atıyorum. Bak bak gene arkamızda adam geliyor bak.
Geliyorlar Osman.
I'm hit!
Oha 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 oha. Abi evin oradan bir yerden sıktı bana. Sağımızdan.
Buradan mı?
Yo, şu taraftan bir yerden sıktı.
Moving.
Oradan zaten sıkıyorlar. İçeride adam var. Bak şurada sniper var.
Aha çatıda çatıda abi.
Moving. Disregard last. Moving.
Hop araba geldi.
Rocket away! Target down!
E, adam esas bir element olur. Çatıdaki öldü.
Arabayla geldiler onlar da araba. Aha.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Onlar da öldü. Aha adam önümüze iniyor. Hop aşağı atladı. Yakacağım onu.
Grenade out!
Huu, direkt içeriye attım burada.
Lan lan ben de aşağı düştüm.
Ya.
Lan Osman aşağı düştüm ya.
Neredesin?
Osman aşağı gelmelisin.
Geleceğim de yukarıdan adam geldi ya.
Lan lan. Hadi be. Çok iyiydik orada ya.
Sen nasıl orada aşağı düştün abi? Ayağın kayboldu.
Lan ayağım boşluğa <laughs> giderse. Bizim oraya gitmemiz lazım ya. Orada bir element ediyor.
Hani helikopter var mı?
Şurada senin orada var mı? Şurada helikopter bakma. Aha helikopter.
Hani?
Arkanda.
Aha geliyor.
Allah'a gel al beni, havadayım. Şimdi havada havada helikoptere bineceğim. Sonra havada şoför yeri değiştireceğiz. Tamam mı?
Tamam.
I'll be the pilot.
Yalnız ben böyle havada asılı duruyorum ya. Biri beni harcayabilir. Çok çok yükselme Osman. Tamam.
Ulan.
Ulan. Al alçal alçal alçal.
Locate and secure cash.
Lan oğlum. Lan ben neredeyse biniyordum. Sen beni al ya şuradan.
Gel hadi.
<laughs> Aha.
I'll be right passenger.
Şurada bir helikopter var. Ama boş boş ver Osman. Adamın sapı var.
C'ye basıyorum ben.
Tamam.
All right, passenger.
Tamam.
Bak bu hareketleri herkes yapmıyor ha. Çaran yiyeceğim. Lan nasıl düştük orada ya? Nasıl düştük orada ya? Ben yemeyeceğim abi iş bana verme, tamam mı? Osman atayım mı?
At.
Araç geldi.
Taking fire!
Hadi be. İtfaiyenin oradan şuradan vurdu beni.
Moving. Disregard last. Moving.
Bu arabayı ne güzel öldürürdüm ya.
One down.
Abi beni alabilecek misin?
Geliyorum.
On your feet! Let's go!
Osman arabalı sende. Ama şeye gitti ya adam.
Kaçtı abi ya.
Adam geliyor.
Enemy dropping into the A O.
Lan bunlar roket olabilir. Osman geliyorlar, arkamızda geliyorlar üç kişi.
Enemy dropping into the A O.
Grenade out!
Molotov out!
I'm taking fire!
Hadi be.
Molotov out!
Moving.
Flash out!
Fatih abi koyaktayım.
Osman onları korkuttum dur. Hemen seni canlandırıp elinde ne kadar bombası varsa at.
Grenade out!
Dropping out. Hostile down. Molotov out! Flash out!
Flash out!
Burayı savaş alanına çevirdim bak. Yok kalmamış galiba.
Öldüler herhalde ya.
Çok gaza gelmişim. Fazla karşı galiba şey yaptım.
Enemy U A V overhead.
Şunun yeleğini alayım bari gideyim. <laughs> Fazla fazla bombardıman yaptım. Osman helikopter. Aha.
Enemy fire!
Biri sıktı bana, kim sıktı göremedim.
Rocket away! I'm hit! Moving.
Enemy dropping into the A O.
Lan lan lan.
Rocket away!
Düştü abi. <laughs>
Lan burada da adam varmış. İki kişi.
Nerede?
I'm moving.
Biri burada, biri burada.
Enemy contact!
Osman yersin şunu. Şunu yersin.
The laser. Enemy contact!
Beni görmüyor, beni görmüyor.
Grenade out!
Hayır, sniper'cı. Açıyorum, geri kaçıyorum.
Target down!
Ölmüyorum. Lan.
Hadi be.
Son anda düşürdüler ya. Çok savaştı, çok.
I'm back online.
Lan bizi tam bırakmıştı ya. Keşke bir on dakikada <laughs> Vay burayı da ya.
<laughs> Uzatma yok mu? üç dakika. üç dakika.
üç dakika şu intikamı alsaydım bari. Sevmiyorum çünkü.
Oh. <laughs>
Tamam.
yirmi ne abi, yirmi?
Cinnet.
yirmi ne?
Cinnet geçirmişlerdi. <laughs> Bak kadar.
Bana bak, altı sıfır sıfır sıfır.
sıfır sıfır sıfır.
Elimde paradan daha değerli bir metal var.
altı sıfır. altı sıfır Osman diyorlarmış. <laughs> Bak.
<laughs>